Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umuyorum her şey yerinde, umuyorum her şey gayet güzeldir. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bizim bir tane Ford F Max vardı ya abi, biz onu gittik şeye verdik, sanayiye verdik. Sanayi dedik ki hani yapılsın edilsin, işte üstüne lambalar falan, altına çakarlar, güzel bir şeyler yapılsın. O yüzden oraya verdik. Şu an dört milyon para var abi, güzel bir iş yaptım. Oradan da güzel parayı vurduk abi. Sıfırdan hayat serimize devam ediyoruz abi. Şimdi altımızda ne var? Altımızda güzel bir Volvo'muz var. Volvo neymiş ya? Volvo P H on altı yedi yüz. İyi. Bu arkadaş yedi yüz beygirlik bir arkadaşımız. dört saatlik bir yolumuz var. Ufaktan ufaktan motora çalışalım bu arada. Camı da açalım. Cam açıl, açıl oğlum, açıl, açıl. Açıkmış lan zaten. Hı. Hadi bakalım. Bunları da açalım. Şimdi kapatalım. Arabamız güzel, tatlı, hoş, rahat, derin. Ee, gece aydınlatmalarımız. Tarafı açabiliyoruz istersek. Üstte ufak bir yatağımız var. Burada bir yatak var zaten. Ondan yana sıkıntı yok. Arabanın tüm şeyleri burada. Ee, takomuz falan burada. Onun haricinde radyosu, şunu lan. Klimalarımız falanlar filanlar, benzinler, göstergeler gayet iyi ve imdat. İmdat da buradaysa sıkıntı yok reis. Devam ki yapıştır. E, retarderımızı da kapatalım. Ne taşıyoruz lan biz burada? Ne bu? Havalandırma şaftı. dört tonluk. İyi. Bakalım hadi bakalım abi. Bodozlama çıkarım. Takmazsak iyi. Böyle güzel güzel gidelim abi. Sesim biraz kısık olabilir. Kusura bakmayın o konuda. Artık iş güç başladı. Tıp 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 tıp. Hadi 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 hadi. Ya verelim. Bizim arabayı verelim. Daha veriyoruz ama soldan gidiyoruz. Dedik hani bir yapılsın abi yani. O karımızı çekiyor arkadaş.
Dedik yani adam akıllı olsun. Yolda bize şey yapmasın. Mağdur etmesin. Neler değişecek? Tekerlekleri değişiyor. Onu söyleyebilirim. Onun haricinde farlarımız biraz daha böyle sisli. Yani gölgeli bir far haline girecek. Bundan yana başka bir sıkıntımız yok. Üst tarafa çakar geliyor abi. Geceleyin çünkü sıkıntı oluyor çakarsız. Ee, onun falan burayı yol çıkacağız zaten. Abi onun haricinde başka bir şey yok ya. İşte altına çakar geliyor. Sağ tarafa aynalar falan değişiyor işte. Boyalı hale geliyor. Ön taraf boyalı hale geliyor. Onun haricinde aklıma gelen başka bir şey yok. Gelmeden hemen çıkalım. Vallahi arkadaşlar işler başladı. Allah şükür şu korona gitti de ufak ufak başladık yani işlerimize. Ananı. Yok yok öyle bir şey yok. Ya bu yolu niye kapattınız ki ya? Hoppa hadi bakalım. Ne olmuş lan orada? Abi ben buradan emniyet şeridinden yardırırım. Hiç affetmem vallahi. Araba yanmış ya, bir şey yok. Yok yok bir şey yok. Oo onu görmedim. Vallahi görmedim. Az daha soldaki Skoda'ya giriyorduk yani. Yani arkadaşlar durum hikaye bu şekilde. Korona Allah'a şükür yakamızı bıraktı ama akşam saatte çıkıp eğlenmeyi seven bir arkadaşımız. Güzel bir arkadaşımız.
Yani diyecek bir şey yok abi. Cumartesi pazar günleri yine yasak devam ediyor. En azından pazar günleri evdeyiz yani şu anda. Çok değişen bir şey olmadı benim tarafımdan. Ee, onun haricinde yine her zamanki gibi insanlar, yine maskesiz dolaşanlar hala görünüyor. Hala var. Onlara yapacak bir şey yok. Vallahi işte biz de bu şehire geldik. Bu şehirde abi kimse şey yapmıyor. Hani insan yok. Olanlar da ekmeğini alıyor. Eve geri geliyor zaten. Oradan da sıkıntı yok. Sinyal vermeye de gerek yok herhalde. Bak bunun frenini ayarlayamıyorum, iyi mi? Bunda havalı şey yoksa. Kornamız da böyle. Yani arkadaşlar durum hikaye tamamen İngilizce çekili. Bu şekilde şu anda. Yine yollardayız. Ya araba güzel olacak ama ya. Arabayı verdik, güzel olacak. Arabanın rengi maviydi. Belki arabanın rengi hala mavi. Yani beyaz olabilir. Beyaz rengi seviyorum çünkü tırlarda güzel oluyor. Siyah içimi karartıyor ama o da yakışıyor yani. Kırmızı diye düşündüm. Hani üç kuruş fazla olsun, kırmızı olsun, bizim olsun. O da olabilir. Bilmiyoruz. Bakacağız. Göreceğiz. Hadi bakalım. Yol açıldı. Açıldı mı lan? Tamam, o yol boş abi. Ben o yolu gördüm.
Biz nereye gidiyoruz böyle ya? Geçen gün şeye girdim. Ee, neydi oyun ismi? Bunun multiplayer'ına gireyim dedim. Abi cidden rezalet ya. Yani yanlış algılamayın ama hani ciddi ciddi rezalet. Ya şimdi tamam bak makas atarsın eyvallah. Ne bileyim çarparsın eyvallah. Ama abi yani bazıları çok abartıyor ya. Ya bak aynen bak Skoda böyle giriyor. Ben buradan geliyorum. Aramızdan Skoda geçmeye çalışıyor. Ya yazık günah abi ya. Bak mesela buraya geldik. Yani burada şimdi ne yapacağım? Burada frene asılacaksın abi yani. Retardarla duracağım. Adam gitmiyor çünkü. Ne yapacağım bu adama? Bak buradan tır geliyor ya şimdi. Abi şöyle oluyor. Adam geliyor zonk diye çakıyor bize buradan. Ya oyunlarda biraz böyle yaşayan şehir olması lazım ya. Ne olursa olsun. Şahsen. Sen ne diyorsun? Bu arada abone oldun mu ya? Bir like'ını bir aboneni at. Reis ayıp ediyorsunuz. Abi böyle altmışla giderken de frene basmazsın be kardeşim ya. Lan seksen diyor, biz altmışla gidiyoruz. Biraz dışarıdan bakalım ya. Bu herhalde şey ya, uçağın radyatörü gibi bir şey yani.
Mübarek anasının dağ yolu değil mi? E beşi döndürdüler ya. Biraz basalım burada. Arkamızdan küfür yemeyek de. Burada bastım mübarek basıyor yemin ediyorum ha. Abi yanlış anlamayın da yani araba da yedi yüz beygir yani. Boru değil yani. Önümüzde bir, iki, üç. Otobüs gitmez abi zaten. Biz de birazdan kafayı yeriz. Soldan yardır gideriz diyecektim. Evet şu anda abi caizse göt olduk. Her türlü girerim abi. İğne deliğinden arabayı sokarız abi. Hiç sıkıntı yok. Yapıştır gelsin. Sağımız serbest. Şuradan bir adam akıllı dönersek. Gayet güzel döndük. Vallahi iyi döndük. Buradan dönüp buradan geçip. Oh çok güzel. Her zaman gibi ışıklar başımızın tacıdır diyerekten gene ışığa yakalanıyoruz.
Yani sola bakmama gerek yok. Şu an ışıklar bana yanıyor ama normal şartlarda dengesiz bir tane zak diye çakardı biz orada. Ben buradan şu ağacın arasına girebilir miyim? Girerim. Çok güzel durduk. Önümüze gitmiş zaten. Şeye gerek yok. Atraksiyona. Ananı. Yani Allah'tan kaydı yani ha. Yoksa çok fena girerdik biz buna. Dokunduk yani, öptük çıktık oradan ya. Yaptık böyle. Buraya mı geleceğiz o? Şimdi dört bin yüz yedi. Ver abi işi. Müsait değiliz abi. Gelin elle, yani kendi işinizi kendiniz alın yani. dört yüz yedi idi. dört yüz kırk dört abi sağlam bir para getirdik vallahi. Allah yukarıda yani. Yüzde yalan yok kardeş. Arkadaşlar kendinize iyi bakın, cici bakın. Bir sonraki bölümde umuyorum ki Ford F-Max'le yolumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı da unutma. Bye bye.